Oğlum tamam yeter ağlama. Yaparız sana bir sarı araba. Lan 2 saattir içimizi bayılttın be.
Ağlamıyorum ben, tamam. Konu para değil. Ben o masada yalnızca parayı değil, kişiliğimi de kaybettim.
Ya onu da buluruz oğlum. Hatırlat da şunun kişiliğini bulalım ya.
Aa düşüyor gene düşüyor bu.
Ay Ben biliyorum.
Tansiyon değil abi, sen düştün.
Ben eşekim.
<laughs> Onu bilirim de kişiliğin ne edecek onu bilmiyorum. <laughs>
Gerçekten özür diliyorum Faruk Bey. <laughs> Dediğim gibi danışmanımın eski şoförü. Tabii yabancı değil yani. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar dilerim. Tamam ulan hallettim. Aşağı inip muhasebeden paranı al. Bir daha da görmeyeyim seni bu alemde.
Ya Allah, dayıma bak, öpeyim. Dayım benim.
Çek lan elini yavşak herif.
İyi, peki. Ya pardon babalar be. Havaalanı için aranızda minik bir taksi ücreti olan var mı acaba o?
Lan yürü git, canımızı sıkma şimdi bizim müptezel. Yürü git bak senin.
Birader sakin. Tamam.
Hemen toplantı yapmamız lazım. Bu işi yarın akşam bitirmemiz gerekiyor. İşler karışmaya başladı. Halkla İlişkiler Müdüresi benim gerçek kimliğimi biliyor.
Vay be. Harbiden güzel manitaymış Selim abi.
Bir daha böyle konuştuğunu duyarsam kafanı koparırım lan senin.
Şş, birader. Aslında var ya Bilge
Kes lan sen de. Neyse, işimize bakalım. Güvenlik durumu nedir?
Güvenlik durumu şöyle söyleyeyim abi. Yani güvenlik durumu bayağı bir yoğun. Yani bayağı bir adam var abi aşağıda. Abi demin için özür.
Kamil, para akışı ne durumda?
Abi sorma. Aşağıda fena bir para akışı var.
<laughs> Oğlum onu sormadım. Para nereden geliyor, nereye gidiyor?
Ha. O kadar hızlı akıyordu ki ben takip edemedim abi.
Bahattin, özel odanın durumu nasıl?
Hangi özel oda abi?
Anlaşıldı. Allah sonumuzu hayır etsin. Sebo, sen planları alabildin mi bari?
Aldım abi.
Getir bakayım bana.
Hemen abi.
Ulan dingil, demir çelik yazıyor lan bu. İnşaat projesi değil mi?
Abi otel planı deyince bunu verdi adamlar.
Anlaşıldı kardeşim. Bu iş sizlerle olmaz. Yarın sabah bavulları toplayın. Hemen Türkiye'ye dönüyoruz. Tezcan, kapıya bak.
İyi geceler herkese. Bakıyorum toplantı halindesiniz.
Ne toplantısı canım? Normal sohbet ediyoruz.
Sabahın 4'ünde. Dinliyorum.
Senin bu işe karışmanı istemiyorum.
Beni hala düşündüğünü görmek ne sevindirici. Ancak bensiz güvenlik duvarını aşmanız mümkün değil. Hele bu uzman ekiple. Daha kasanın yanına bile yaklaşamadan yakayı ele verirsiniz.
Ne kadar istiyorsun?
Yarısını alırım.
%25.
40.
O kadar parayı ne yapacaksın? 30.
Son 35 olur.
Tamam 35 olsun. Görmeyeli bayağı üçkağıtçı olmuşsun ha.
Armut dibine düşermiş canım.
Affedersiniz abi, %35 derken...
Tamam ulan tamam. Kendi payımızdan.
Ha, yani şimdiden konuşalım da abi herkes ne alacağını bilsin.
Bilge Hanım. Anlat bakalım şu güvenlik duvarını.
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu otelin kasinosu en son teknoloji güvenlik sistemleriyle korunmakta. Yani bu kasinoyu kimse soyamaz. Kasinodaki hasılatın ilk aktarımı gece yarısından 2 saat sonra yani gece 02.30'da yapılmakta. Ben operasyon için en uygun saatin bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü yorgun olmayan müşteriler en çok parayı bu saatte bırakırlar. Birinci aşama kameralar. Kasinonun anlık görüntüleri güvenlik kameraları tarafından 24 saat 3000 terabaytlık bir hard diske kaydedilmekte. Kısacası salonda uçan sineklerin bile özel hayatı kayda alınmakta. İkinci aşama, iç güvenlik kapısı. Bu kapı titanyum çelik alaşımlı bir malzemeden üretilmiştir. Klasik anahtar kilit sistemiyle açılan bu kapının anahtarı bir tek Faruk Bey'in odasındaki özel kasada bulunmakta.
Peki bu kasanın anahtarını nasıl alacağız?
Bırakın da o kadarı bana kalsın. Herkesin bir uzmanlık alanı var. Son aşama kasa bölümü. Kasa 50 santim kalınlığında bir çelikten yapıldı. Bu bölüm en zor aşama çünkü kasanın kapısı sadece Faruk Bey'in yüz tanımlama sistemiyle açılmakta. Dolayısıyla işimiz çok zor.
Selim abi, isterseniz biz bavulları toplayalım abi, ne dersin?
Yok. Daha çok erken. Unutmayın ki bana yakışan bir final olmalı çocuklar. Bence siz hemen bir para sayma makinesi alın. <laughs> Yoksa o kadar parayı elle saymak çok zor olacak.